Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kayınvalidemler köyde, tavuklara biz bakacağız. Hemen şimdi şöyle yanlarına girmeye çalışıyorum. Evet. Kış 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 kış. Geldim. Hemen şöyle evde biraz mutfak atığı vardı. Onları da getirdim. Şöyle hemen iyice çırpayım. Mehmet gel. Mehmet'i de çağıralım. Hemen şurada da size dutlarımızı da göstereyim. Mehmet gel. Gel. Gel hadi cücüklerin yanına gidelim gel. Bir tanesi şöyle dışarı çıkmış. Onu da bir yandan Mehmet'in içeriye doğru sürmesine izin vereyim. Bir de yumurtayı toplayacak bir kap bulmam lazım. Ee, nasıl bir kap olsa hemen şunu alayım, olmadı. Biraz büyük ama olsun deyip alıyorum. Buradan da zibrit bana saldırıyor. Bu zibritin hersi geçmedi. Hadi Mehmet geçelim içeriye. Evet. Şöyle içeriye geçtik. Kapıyı da kapattık. Oo, dutlara bak. Dutlar çok güzel gözüküyor. Ama henüz olgunlaşamadılar. Köye gitmiştik. Köydekiler bayağı olgunlaşmıştı. Evet. Şimdi geliyorum bir saniye. Evet, yumurtalar var. Kedişler burada. Merhabalar. Merhaba minik kediler.
Merhaba.
Baksana minik kedi. Minik kediye bak. Merhaba. Günaydın canım. Seni hım yaparsa? Oh no no no. Atmayalım içine. E, tamam da annesi gelecek. Bebeklerini arar. Aha, tatlım. Tatlım. Dikkat et. Düş, dikkat et. Dikkatli koy. Yavaşça koy yanlarına. Bunların canı çok yanabilir. Bebek bunlar, bebek. Ay ay. Ay. Ne oldu? Güzel mi? Şimdi anneleri gelirse bunları yerine koysak. Bakalım mı bir tane sevelim mi? Miau miau miau. Miau miau miau. Güzel mi? Güzel mi?
Güzel mi? Tatlı kedişler. Hele hele hele. Çok tatlı Mehmet. Minnacık. Tamam, hepsini sen kucağına alamazsın. Yere mi koyalım? Tamam, yere koyalım. Bunlar biraz buralarda mırmır yaparken ben de yumurtaları alayım, olur mu? Sonra anneleri gelmeden bunları yerine koyalım ve çıkalım. Miau miau. Miau miau yapıp duruyorlar, duydun mu? Koyuyorum yumurtaları. İki. Ha, no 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 no. Hayır, atmıyoruz. Atmayalım, tamam mı? Atmayalım, atmayalım, tamam mı oğlum? Lütfen bak. Küçücük bunlar, daha yürüyemiyorlar. Küçücükler yürüyemiyorlar. Oo, kımıl kımıl gitmeye çalışıyor ama. Evet. Yumurtaları aldık. Aldık yumurtaları. Aldık mı? İyi mi? Hadi yerine bırakalım bunu. Hadi yerine bırakalım. Oo, temizliyor musun onu? Hayır hayır. Yeter, öpme, tamam. Hadi yerine koyalım. Evet. Ben de koydum. Heh. Diğerini de koyalım. Yavaş yavaş. Heh, yavaş yavaş. Oo, çok takılmış. Aa, ne güzel ne güzel. Tamam. Bu, buraya koyalım, tamam mı? Annesi burada bulur onları. Oh, yavaş ol biraz ya. Heh, bunlar birlikte takılsınlar. Hadi gel bakalım. Babaannengil gelmiş. Hem onların yanına gidelim hadi. Hadi bakalım. Bak ki annesi burada. Annesi kedi burada. Hadi gel. Evet arkadaşlar, şu yumurtalarımızı topladık. Suları da var. Yemlerine de bir bakalım. Yemleri de var hayvanların. Şimdi dışarı çıkacağız. Biraz da küçük civcivlere bakalım. Gel civcivlerin yanına gidelim artık da gel. Şşt. Gel. Tamam, çık hadi. Korktun mu? Hadi bakalım. Hadi çıkalım. Hadi çıkalım bebeğim. Heh, kapattım. Kapattım. No no no. Hadi civcivlerin yanına gideceğiz ya biz. Civcivlere bakalım.
Evet, hadi. Merhabalar, hoş geldiniz. Sağ olun. Hadi ilerleyelim biraz. Cücüklere bakalım. Evet. Şimdi de hemen şuradan bir cücükleri çıkartacağız. Mehmet cücüklere bakacak biraz. Tamam, ben yardımcı olayım istersen. Heh, çekil. Çekil bakalım. Çekil, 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 çekil. Evet. Ayağından ayağına düşmesin, tamam mı? Aha, merhabalar, biz geldik. Dikkat et. Bıldırcını çıkartma, tamam mı? Bıldırcın orada kalsın, gel, tamam gel. Bıldırcın kalsın, gel. Evet, bıldırcınlar ve şöyle küçük civcivler vardı. Bunları da dışarıya geldiğimiz zamanlarda çıkartıyoruz. Mehmet de onları yakalamaya çalışıyor. Evet, böyle yakalayayım. Aa, bakayım, bakayım. Çok tatlı, çok tatlı. Oh no no no. Kuyruğu acıyabilir, kuyruğu acıyabilir. Hadi kucağına güzelce al, kuyruğu acır. Heh. Tamam. Evet. Biz... Hayır hayır, içeri atma. İçeri atma lütfen. İçeri atma. Mamalar yiyecek ya, mamalar yiyecek. Hı hı, içeri atma, mamalar yesin o da. Bak yeşilliklerden yesin hadi. Evet. Çok güzel, çok güzel. Dikkatli ol. Dikkat et. Getir, getir, getir. Getir hadi yanıma getir. Hadi bebeği getir, ben de seveyim. Getir, ben de seveyim. Hep sen mi seveceksin? Biraz da ben seveyim. No, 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 no. No, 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 no. İçeriye açma, no. Lütfen. Hadi gel. Burada da bir gümüş sivrit. Getir, ben de seveyim. Şöyle yakından çekeyim sizlere. Bunlar böyle dışarı çıkınca otların içinde kendilerini kaybediyorlar. Otlardan tırtıklıyorlar, yiyorlar. Bir sağa bir sola dağılıyorlar. Mehmet'ten biraz kaçıyorlar. Biraz Mehmet'e doğru koşuyorlar.
Bahçede günümüz bunlarla birlikte biraz daha şenlendi. Evet, ben bunları izleyeceğim. Mehmet biraz bunları kovalayacak. Herkese iyi seyirler diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Onu yiyemez, yiyemez. Onu yiyemez. Onu yemez. Yeşil bir şey ver. Yeşil bir şey ver. Yok, yemez onu. Hı hı, yemez. Hadi bırak onu onların yanına. Kardeşlerinin yanına götür. Hadi kardeşlerinin yanına götür. Bak kardeşleri orada, orada. Dışarı çıkmışlar kardeşleri. Hayır, içeri koyma. İçeri koyma. Alabilir miyim? Yeter. Tamam, alabilir miyim? Bırak. Lütfen biraz bırak. Heh, kardeşleriyle ot yesin. Aha bak. Geliyor bak. Bunu yakalayalım. Gel. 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 Hı. Bak iyi yaptın. Bıraktın. Hem o da yesin. Bak otlardan yiyor, gördün mü? No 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 no. E o. E olmuş. E. E yapmış. Hı hı. Dikkat et. Dikkat et. Düşme. Hayır, no no. Onu elleme. O mamak yemedi hiç. Hah, onlardan yakalayabilirsin. Aa. Dikkat et, dikkat et. Dikenlere değme. Evet arkadaşlar, ben biraz daha bu koşuşturmayı izliyorum.